Efendim Allı Turnam programını bir kere daha çok beğeneceğinizi umduğumuz bir ürünün tanıtımıyla böldük efendim. Ama hayırlı bir bölme oldu bu. Çünkü neden? Az sonra sizlere anlatacağımız manyetik bel kemeri sevgili seyirciler. Bakın manyetik bel kemeri dediğimizde iki kere durup düşünmemiz lazım. Çünkü bu ürün yine son zamanlarda en çok sizlerden ilgi gören bir ürün olduğu için bu ürünle bugün şu anda yine sizlerin karşınızdayız. Ve sevgili seyirciler, bugün çok yok elimizde. Sadece yüz adet var. Onun için büyük bir yine kampanya yapacağız. Büyük bir promosyonla manyetik bel kemerini arayan ilk yüz seyircimize çok uygun bir fiyata göndereceğiz sevgili seyirciler. Öncelikle bu pazar hepinize sormak istiyorum nasılsınız diye. Efendim ekranın başından pek çok kişi iyiyiz der gibi ama bazılarında ise ah şu ağrılar yok mu şu ağrılar, onlardan dolayı ben iyiyim demek istiyorum ama diyemiyorum diyen seyircilerimizi de duyar gibiyim. Ve bir dahakine inşallah o seyircilerimiz de bizler de iyiyiz diyecekler. O ağrılardan, sızlardan kurtulacaklar. Nasıl sevgili seyirciler? İşte bu manyetik bel kemeri sayesinde. Öncelikle ben şimdi kaptırıyorum gidiyorum. Yönetmenimiz oradan Erdem sen diyor telefon numarasını, fiyatı söylemiyorsun, tanıtım bitti falan diyor. Ben duyar gibiyim, onun için unutmadan hemen kampanyamızı başlatalım. Sevgili seyirciler, medikallerde yüz yirmi yüz otuz T L'ye satılan sırt ağrısı, bel ağrısı, bel fıtığı gibi hatta vücudunuzun muhtelif yerlerindeki başka ağrıların da giderilmesinde, tedavisinde yardımcı amaçlı olan ama etkisini çok kısa bir sürede gösteren manyetik bel kemerini sevgili seyirciler. Bugün yüz adet var. İlk arayan yüz kişiye sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan ilk yüz kişiye sadece ve sadece altmış dokuz Türk lirasına göndereceğiz efendim. Evet, şu anda gördünüz. Altta yazıyor hem telefon numaramız hem fiyatımız. altmış dokuz T L. Hakikaten ben bunu söylemek istiyorum. Sudan ucuz, bedavadan biraz pahalı sevgili seyirciler. Bakın medikallerde yüz yirmi yüz otuz T L'ye satılan manyetik bel kemerini bugün arayan ilk yüz seyircimize sevgili seyirciler altmış dokuz T L'ye göndereceğiz. Şimdi bakın hemen bir anlatmak istiyorum. Manyetik bel kuşağını, bel kemerini kullanmak çok basit. Üzerinde denemeyeceğim ama şöyle anlatmak istiyorum. Bakın şurada, şu noktalarda mıknatıslar var. Manyetik mıknatıslar bunlar. Ve onlar öyle tek düze yerleştirilmiş mıknatıslar değil, tamamen simetrik olarak yerleştirilmiş ve magnetik de diyebiliriz, manyetik de diyebiliriz özelliği olan mıknatıslar. Şimdi sevgili seyirciler, bu manyetik bel kemerinin en önemli ve en güzel özelliklerinden bir tanesi teninizle temas edecek şekilde bağladığınızda, diyelim ki sırt bölgesinde belinizde bir problem var. Orada kullanmak istiyorsunuz.
Şuradaki kısım, şuradaki kısım teninize temas edecek şekilde belinize bağlıyorsunuz ve hiç çıkartmıyorsunuz. Bir iki gün içerisinde etkisini yavaş yavaş gösteriyor sevgili seyirciler. Metabolizmadan metabolizmaya farklılık gösterebilir ama etkisini kısa bir süre içerisinde gösteriyor ve hani o ağrılardan dikelemeyen, hani dimdik duramayan seyircilerimiz şu anda ekran başındaysa sevgili seyirciler birkaç gün içerisinde yavaş yavaş dimdik durmaya başlıyorlar. Hani bir zamanlar kremler vardı. Onları şöyle bir kenara koyduk. Artık günümüz, devir şu anda manyetik bel kuşağı devri sevgili seyirciler ve medikallerde yok satıyor. Hem de yüz yirmi T L, yüz otuz T L civarında olmasına rağmen yok satarken sevgili seyirciler biz size bugün arayan sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan ilk yüz seyircimize sadece ve sadece altmış dokuz T L'ye göndereceğiz. Şimdi sevgili seyirciler, manyetik bel kemeri vücudumuzdaki kan akışını hızlandırıyor ve damarları gevşetiyor. Böyle bir özelliği var. Bize bir rahatlık veriyor ve bu rahatlığın sonunda diyelim ki bel fıtığı problemimiz var veya bel ağrımız var. O bölgeyle temas edecek şekilde birkaç gün kullandığımızda orada bir rahatlama oluyor ve bu rahatlamanın neticesinde sevgili seyirciler yavaş yavaş hani o bu ağrılardan, sızılardan duramayan kişilerde bir rahatlama oluyor ve o problemler yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ne mutlu. Allah'ım sana şükürler olsun diyoruz. İşte bize bunu dedirtecek bir icat sevgili seyirciler. Yüzyıllar öncesinden günümüze gelen ve günümüz teknolojisiyle birleşmiş bir tedavi yöntemidir manyetik bel kemeri. Öyle laf olsun, torba da olsun misali gelip burada anlattığımız bir ürün değil. Yüzlerce, bakın sevgili seyirciler, bunun üzerine basa basa söylüyorum. Yüzlerce, binlerce bu manyetik bel kemerinden alan seyircilerimiz oldu. Bir kişi bile telefon açıp da ben bunu kullandım, faydasını görmedim demedi. Ne mutlu. Onun için gururla anlatıyoruz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç çağrı merkezimizi arayan bugün ilk yüz kişiyi yine bu sıkıntılarından, bu problemlerinden bu manyetik bel kemeri sayesinde kurtaracağız. Şimdi manyetik bel kemerimizin başka bir özelliği de var. Hani sadece vücudundaki bu ağrılardan kurtulmak isteyen seyircilerimiz değil. Bakın hem sıcak tutuyor hem sizin daha dik, hani böyle kendinizden daha vakur bir şekilde yolda yürümenize de sebebiyet veren bir ürün aynı zamanda. Bağladığınız an itibariyle belinize dimdik duruyorsunuz ve o bile size bir terapi yapıyor sevgili seyirciler. Bu çok önemli. Yani hem sağlıklı olan insanların hem böyle ağrı tabir ettiğimiz problemlerle mücadele eden kişilerin mutlaka kullanması gereken bir ürün. Yani sadece ve sadece ha benim belim ağrımıyor, sırtımda problem yok, ben bunu kullanmayacağım değil. Sağlıklı insanların da kendilerini daha zinde hissetmeleri adına altmış dokuz T L'cik gibi bir bedavadan biraz pahalı fiyata bu manyetik bel kemerinden sipariş vermeleri gerekiyor. Efendim yine arkadaşlarımız işaret ediyorlar. Tanıtımımızın sonuna gelmişiz. Anlatmak, söylemek istediklerimiz var ama inşallah bir başka tanıtıma diyoruz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan ilk yüz seyircimiz bu sıkıntılarından, problemlerinden arınacaklar ve hayata çok daha güzel gözlerle bakacaklar. Efendim bir başka tanıtımda buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar.
Efendim Anadolu'dan Türküler programından bir kez daha merhaba diyoruz. Bu güzel, bu keyifli programın arasında biz de sevgili seyirciler özellikle, özellikle sizlerden ince kulağınızı çok iyi açıp dinlemenizi istediğimiz bir ürünle geldik. Ülkemiz, Türkiye'miz, Türkiye'mizde özellikle halkımızın en büyük sorunlarından, en büyük sıkıntılarından bir tanesi vücudunun muhtelif yerlerindeki o çeşitli ağrılar, sızılar maalesef hep bela oluyor başımıza. Gencinden yaşlısına herkeste böyle sıkıntılar var sevgili seyirciler maalesef. Öncelikle tabii ki bu sıkıntılarla uğraşanlara en kısa zamanda Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Ancak ne de olsa ne demişler? Eşeğini önce sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a havale et. Biz, biz de sevgili seyirciler işte bu problemlerden, bu sıkıntılardan gencinden yaşlısına herkesin kurtulabilmesi adına manyetik bel kemeriyle geldik. Bakın günümüz teknolojisi sevgili seyirciler artık manyetik bel kemerini öneriyor. Bu manyetik bel kemeri aslında içindeki manyetik mıknatıslar yüzyıllar öncesinden günümüze gelen bir tedavi yöntemi sevgili seyirciler. Yüzyıllar öncesinde manyetik mıknatıslarla bu ağrı ve sızılardan kurtulurlardı dönemin hükümdar ve padişahları. Ancak günümüzde artık böyle görmüş olduğunuz gibi teknolojiyle birleşti. Böyle böyle bir manyetik bel kemeri olarak sizlere sunmaya geldik. Efendim şimdi anlatmaya başlıyoruz. Medikallerde yüz yirmi T L, yüz otuz T L satılan bir manyetik bel kemeri. Bakın insanların kendilerini zinde hissetmeleri açısından o ağrılardan, sızılardan, başta da bel fıtığından kurtulmanıza yardımcı olacak olan bu ürünü bugün sipariş verip kullanan herkes birkaç gün içerisinde etkisini göstermeye başlayacak ve yavaş yavaş hani bu problemlerden nasıl kurtulmaya başladığını görecekler efendim. Şimdi diyorsunuz ki Erdem anlatıyorsun anlatıyorsun da fiyatı nedir bunun? Şimdi söyleyelim. Efendim biraz önce de söyledim. Medikallerde yüz yirmi yüz otuz T L yok satan sevgili seyirciler, yok satan manyetik bel kemerini bugün arayan elimizde yüz adet var. Söyleyelim öyle binlerce falan yok. Her programa göre bunlar bölünüyor. Bu program için yüz adet var sevgili seyirciler. Şu anda bu canlı yayında arayan ilk yüz kişiye sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan ilk yüz kişiye değil yüz yirmi yüz otuz T L, değil yüz T L sevgili seyirciler, sadece ve sadece altmış dokuz Türk lirasına göndereceğiz. Bakın alt bantta çıktı. Evet, altmış dokuz Türk lirasına manyetik bel kemerini göndereceğiz. Sevgili seyirciler, kullanımı çok basit. Bakın cırt cırtlı. Açıyorsunuz, belinize geçirip buradan cırt cırtını şöyle tutturduğunuzda istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz onu. Kendi hani bel kalınlığınıza göre ince olabilirsiniz. Hani biraz şişman da olabilirsiniz. Sıkıntı değil. İstediğiniz gibi bağlıyorsunuz. Yanlarında ekstradan bir ikinci daha bakın şöyle bir germe aparatı var. Onu da çekiyorsunuz. Bu lastikten de istiyorsanız sıkılaştırabilirsiniz. Yani incesinden şişmanına herkesin çok rahat kullanabileceği bir ürün. Sevgili seyirciler, dokuz yüz sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan ilk yüz kişiye altmış dokuz T L'ye göndereceğiz. Bakın, diyelim ki belinizde problem var. Ben şimdi çok görüyorum otobüslerde, trenlerde, minibüslerde bazı vatandaşlarımız hani sırttaki veya beldeki ağrılarından dolayı dik yürüyemiyorlar. Biraz böyle hafiften kambur yürüyorlar. Biliriz onu, o sıkıntıları çekenlerin o nedenle bir problem yarattığını, onları dikelemezler. Çünkü o ağrı bir kramp gibi saplanır. İşte sevgili seyirciler, bu manyetik bel kemerini kullanmaya başladığınızda bu ağrı ve sızılar otomatikman birkaç gün içerisinde hafiflemeye başlıyor. Çünkü bu sizin tedavi sürecinize yardımcı oluyor. Kullanımı çok basit. Hani öyle önceden kremler vardı, onlar gibi de değil. Belinize bağlıyorsunuz ama teniniz, teninizle temas etmesi çok önemli. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın burada sevgili seyirciler manyetik mıknatıslar var. Magnetik mıknatıslar diyoruz onlara. Onlara şu görmüş olduğunuz mıknatıslı bölgenin teninize temas etmesi çok önemli. Tişörtünüzün veya atletinizin altına mutlaka teninize temas edecek şekilde bağlıyorsunuz. Üzerine atletiniz, gömleğiniz, kazağınız hiç de kendini belli etmiyor. Yani öyle bir özelliği var ki kimse sizin bu manyetik bel kemerini kullandığınızı fark etmiyor bile sevgili seyirciler. Takıyorsunuz belinize ve o sizin, nasıl söyleyeyim, kanınızdaki demir iyonlarına, kanınızdaki demir iyonlarına etki ederek hareketlenmesini sağlıyor. Kan akışınızda bir hızlanma oluyor. Damarlarınız gevşiyor sevgili seyirciler. Bedavadan size masaj, masaj yapıyor. Bu çok önemli. Hakikaten o kandaki demir iyonlarının harekete geçmesi demek sizde bir rahatlık oluyor böyle. Siz, çok ciddi söylüyorum, o problemlerinizden kurtulmaya başladığınızı hissettiğiniz an bile bu kemeri çıkartmak istemiyorsunuz sevgili seyirciler. Artık sizin hayatınızın vazgeçilmez bir aksesuarı, aksesuarı haline geliyor ve siz sürekli bu manyetik bel kemersiz dolaşamıyorsunuz. Ki ben bunu denedim. Burada kanalımızda bazı arkadaşlarımız var. Hani öylesine kullanalım dediler. E kendilerinden geri alamıyoruz. Vermiyorlar. Ver diyoruz, vermiyorlar. Ver, hakikaten vermiyorlar. Çünkü insanda bir alışkanlık, bir bağımlılık yaratıyor. Sizi böyle dimdik. Hani derler ya, hani ben çok vakur bir insanım. Yürürken böyle dimdik yürü-, yürüyorum. Kimse benim sırtımı yere bükemez diyorlar ya sevgili seyirciler. İşte o misal, bu manyetik bel kemerini kullandığınızda dimdik duruyorsunuz. Size bedavadan masaj yaptığı için rahatlatıyor sizi sevgili seyirciler. Günde o günü daha zinde, daha keyifli yaşamanıza sebebiyet veriyor. Hem de bel fıtığı, bel problemi, sırt ağrısı, omuz bölgesindeki kulunçlarınızda da bir sıkıntı problem varsa yine hiç çekinmeden de kullanabilirsiniz. Arkadaşlarımız yine işaret ediyorlar. Dö-, söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız vardı ama bir başka tanıtıma diyoruz. Efendim sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan bugün ilk yüz seyircimize manyetik bel kemerini sadece ve sadece altmış dokuz T L'ye göndereceğiz. Medikallerle işiniz olmasın efendim. Bizim çağrı merkezimizi arayıp sipariş verin. Artık ağrılardan, sızılardan, sıkıntılardan yavaş yavaş kurtulmaya başlayın. Bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar.